Hamza Hamzaoğlu ve ekibine bize zor zamanda o da göreve geldi. Vermiş olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Yaklaşık yirmi üç günümüz kaldı. Ligde oynayacağımız iki tane maçımız var ve bir playoff var. Bu süreçte de bize yeni bir sayfa açmamız gerekiyordu. Şu an çalışabileceğimiz en doğru ismin teknik direktör İbrahim Üzülmez olduğuna karar verdik. Kendisiyle bir görüşme talebinde bulunduk. Yaklaşık bir iki saat yaptığımız görüşmede hocamız da takımı tanıdığını, yakından takip ettiğini, bu işi başarabileceğini bize ifade etti. Oturduk, konuştuk, anlaştık. Ee, inşallah hem e, bu sezonu en verimli bir şekilde bitirip hem de önümüzdeki sene Eyüpspor'u birlikte daha iyi yerlere taşıyacağız.
Evet, hedeflerimiz var. Ee, bu hedeflerimiz doğrultusunda e, Eyüpspor'un bu teklifini kabul ettik. Ee, öncelikli olarak Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Fatih kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bizlere inandılar, bizlere güvendiler. Ee, işimiz çok kolay değil. Ama biz her girdiğimiz işte zorlukların içerisinden mücadele ederek, savaşarak, e, takım bütünlüğünü ortaya koyarak ekibimle beraber başardık. Burada da başaracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. E, bu ligi daha önceki iki şampiyonluğumuz var. Az çok tanıdığımı düşünüyorum. Ama bu işin zorluklarının da neler olduğunu biliyorum. Biz o zorlukları, e, o hataları minimum en asgariye indirerek artılarımızı daha çok çoğaltarak Eyüpspor'la güzel bir final yaşamak istiyoruz arkadaşlar. Az konuşacağız, çok çalışacağız. Oyuncularımla beraber bu camianın geçmişi de çok e, büyüktür. Evet, belki sosyal medyada e, çok e, ön plana çıkamıyoruz ama geçmişe baktığınız zaman, tarihine baktığınız zaman Eyüpspor'un çok e, güzellikler içerisinde bir tarih olduğunu ben biliyorum. Biz de bu güzellikleri, bu tarihimizi e, güzel bir final yaparak perçinlemek istiyoruz. Burada herkese ihtiyacımız var. Camia olarak birlik beraberlik içerisinde olmamız lazım. Kenetlenmemiz lazım. Taraftarıyla, medyasıyla, malzemecisiyle, oyuncusuyla, masörüyle, doktoruyla güzel bir sinerji ortaya çıkartarak bu e, güzide kulübümüzü hedeflere götürmek istiyoruz. Takımın potansiyeli olduğuna inanıyorum ben. Tabii ki saha içerisinde yapmamız gereken dokunuşlar var. Bir kere mental anlamda takımı ayağa kaldırmamız lazım. Bazı oyuncuların bireysel anlamda baktığınız zaman çok kalite olma, kaliteli olmasına rağmen O kalitenin çok azını sahaya yansıttığını ben düşünüyorum. Ee, mentalite anlamında düşmüş oyuncular var. Hele ki bu ligde mücadele etmezseniz, hele ki bu ligde rakip kadar saha içerisinde emek göstermezseniz zaten başarılı olma şansını çok zor. Ama biz bir tık kalite olarak öndeyiz takım olarak. Ama saha içerisine baktığınız zaman hem oyun olarak hem sonuç olarak o istikrarı yakalayamadık. Dolayısıyla burada bir kere mücadele etmek lazım. Ne için mücadele edeceğiz? Camiamız için, Eyüpspor'umuz için, armamız için mücadele edeceğiz ki biz ondan sonraki hedeflere ulaşalım. En önemli hedefim nedir? En önemli hedef şu anda önümüzde. Cumartesi günü oynayacağımız Kocaelispor maçı var ki Kocaelispor'da bu maç onlar için çok çok önemli bir maç. Onlar da bu maçı almak için canla başla sahada mücadele edecekler ki olması gereken odur. Demek ki bizim saha içerisinde Kocaelispor'dan daha fazla istememiz gerekiyor. Sonraki haftalarda hafta hafta bakalım. Evet, hedefin geneline baktığınız zaman şampiyonluk. Ama şimdi şampiyon olmak için de öyle gidip de bizi hemen şampiyon kimse yapmayacağını da biliyorum. Şampiyonluğa giden yollar dikenli yollardır arkadaşlar. Böyle o yollara falan güller ser, atarak kimse bizi göndermeyecek. O yollarda bizi paçamızdan çekmek isteyen olacaktır. İsteyenler olacaktır. Dolayısıyla biz de bu zorluklarla karşılaşacağımızı biliyoruz. Bunu oyuncularım da bilecek. O anlamda e, maçlara hazırlanarak inşallah hep beraber en iyi şekilde sonuca geliriz. Geçmiş dönemde şampiyonluklarımız var, evet. Ama o şampiyonluklar şu anda bir kenara bıraktık. Biz yeni şampiyonluklar yaşamak istiyoruz. Yeni şampiyonlukta yaşayabileceğimiz camialardan birisi de inşallah Eyüpspor'dur. Biz de Eyüpspor'la en iyi şekilde o sinerjiyi yakalayarak hedefe varmak istiyoruz.